Enes yanında mı?
Hadi başla. Bağır.
Ha, Ozan. Bak.
Bravo. Partner, partner.
Şu an.
Oğlum.
Ee, Ozan beni aradı, dedi ki Canberk bugün buraya gelsene dedi. Ne oldu dedim.
Oğlum taç mı var ya? Ne
Ya annem konuşmak istiyor falan dedi de belli yani bir şey var. Ben Ozanlarda kaldığını bilmiyordum Enes'in.
Ünlü, ünlüyle Mustafa.
Ondan sonra dedim ne oldu falan.
Şey, Yusuf'la Mustafa.
Gel dedi bu akşam buraya dedi falan filan bir şeyler dedi. Hem annem de sınavla ilgili konuşmak istiyor falan dedi. Düşük almışsın falan dedi. Ondan sonra ben de dedim işte gelemem yarın iki tane sınavım var falan dedim.
Tamam, güzel güzel. Sen de çağır hadi aslanım. Sakin sakin.
Enes de daha önceden demişti zaten şey diye. Abi gel buraya, annem bağırıp çağırıyor, kadın canı sıkkın, ben gideceğim, annem yalnız kalmasın falan bir şeyler dedi.
Vurun Yaşar'ın ayağına.
On... Ya evden çıkacağım dedi birkaç yani şu, şimdi, şimdi evden çıkıyorum dedi, öyle o anlamda dedi.
Güzele bak ya.
Ondan sonra aferin Barış.
Arama şeyi olan var mı?
Bir yandan da maç, halı saha maçı var bizim okulun, onu izliyorum.
Dakikası olan var mı lan?
Ondan sonra dedi ki Ozan, neyse tamam o zaman dedi.
Abi hadi başlak tezahürata.
Bu akşam gelemiyor musun dedi. Yok dedim. Gel akşam gidersin dedi.
Çağır ye onu.
Bayağı ısrar etti. Dedim Elif abla yani yarın da gelirim dedim. Öyle bir şey olsa yarın için müsaade ederlerdi. Ya yarın gelmem sorun olmazdı. Ondan sonra tutturdu bu akşam gidersin gel şimdi gel şimdi dedim gelemem falan. Yarın gelebilirim ancak dedi.
Yusuf vursan oradan be.
O da tam şey dedi.
Yusuf vur oğlum ya.
Tamam o zaman neyse tamam dedi. Ondan sonra aradı Enes'i.